Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Halide Edip Adıvar'ın yazmış olduğu Ateşten Gömlek adlı kitaptan bahsetmek istiyorum. Kitap, savaşta bacaklarını kaybeden ve kafasında kalan kurşunla yaşamak zorunda kalan Peyami'nin yazmış olduğu günlük aracılığıyla aktarılıyor okuyucuya. Kocasını ve oğlunu savaşta kaybeden Ayşe, onun kardeşi Cemal, Peyami ve İhsan arasındaki dostluk ile Ayşe ve İhsan'ın aşkı bir yan öykü olarak yer alıyor ve bunların hepsi Kurtuluş Savaşı mücadelesi etrafında şekilleniyor. Bir hariciye memuru olan Peyami, Cemal ve Ayşe ile birlikte gerçekten de bir şeyler yapabileceğinin farkına vararak onlarla birlikte Anadolu'nun kurtuluşu için yollara düşüyor. Zaman içinde Ayşe İzmir'in kurtuluşu için bir simge haline geliyor. Böylece Ayşe'nin önderliğinde hep birlikte kurtuluş için ateşten gömleklerini giyiyorlar. Kitaptaki olaylar Peyami'nin bakış açısıyla yazılıyor. O da bu öykünün kahramanının kendisi olmadığının farkında. Ancak kendini kanıtlamak ve yalnızca işe yaramaz bir hariciye memuru olmadığını göstermek için korkusuzca mücadele ediyor. Ve bu da kitaptaki diğer karakterleri beslemesini sağlıyor. Kitabı okumak zaman zaman zorlaşabiliyor. Bunun nedeni de kullanılan sözcükler. Benim elimde yer alan baskıda zor anlaşılabilecek kelimelerin anlamlarına sayfa altında yer verilmiş. Bu elbette ki güzel bir şey. Ancak bazen gerçekten de anlamının verilmesine gerek olmayan kelimelerin anlamı verilip anlaşılması zor olanlara yer verilmemesi biraz karmaşaya sebep oldu benim için. Bu da zaman zaman kitaptan kopmama sebep oldu. Umarım sonraki baskılarda bunu düzeltmişlerdir. Kitap Kurtuluş Savaşı devam ederken yazılmış. Aynı zamanda Kurtuluş Savaşı hakkında yazılmış ilk roman. Savaş devam ederken yazılmış olduğu için de sanırım gerçekten de o duyguyu, gerçekliği yansıtabilmiş. Kitabın arka kapağında da belirtildiği gibi Bağımsızlık Savaşımızı bütün gerçekliği ve canlılığıyla anlatan belki de en önemli romanlardan biri. Kitapla ilgili bir diğer detay da kitabın başında yer alan Halide Edip Adıvar'ın Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na yazmış olduğu mektupta anlattığı şeyler. Bu mektupta anlattığına göre ikisi konuşurlarken Yakup Kadri Ateşten Gömlek isimli bir kitap yazmayı tasarladığını söylemiş. Halide Edip bu ismi çok sevmiş ve kitabı için aynı ismi kullanacağını söylemiş. Mektubun sonunda bununla ilgili şunları yazmış. Benim Ateşten Gömleği eğer zaman söndürüp bir tarafa atmazsa Türk romanları arasında iki tane Ateşten Gömlek olacak. Belki elli sene sonra bir kütüphane rafında yan yana oturacak olan bu iki kitap Hans Andersen'in masallarındaki gibi belki dile gelir, birbirlerine geçmiş günleri söylerler. Kim bilir o uzak gelecekte Türk gençliğinin sırtındaki ateşten gömlek ne kadar bizimkilerden başka olacaktır. Bunun dışında Kurtuluş Savaşı ile ilgili yazılmış ilk roman olan Ateşten Gömlek kitabının kesinlikle okunması gereken kitaplar arasında olduğunu düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.